Merhaba arkadaşlar, Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün el yapımı çiçeklerle gelin tacı yapımı sözü vermiştim sizlere. Bugün onu yapacağız. Bu şekilde el yapımı çiçeklerimiz hazır. Ortalarına inci yerleştirdim ben. Şöyle yarısını hazırladım. Diğer yarısını şimdi birlikte hazırlayacağız ve daha sonra da birleştirme kısmını göstereceğim size, orta kısmını. Şimdi bu şekilde bir parça hazırlayalım. Bunun için böyle kesme boncuklardan dallar hazırladım. Bir de bu şekilde incilerimle dallarım var. Hemen şöyle bir tane çiçeğimi aldım ve bu dalın uç kısmına, şöyle dip kısmına pardon, yerleştiriyorum bakın. Böyle kıvırarak monte etmeye başlıyorum. Şimdi bir tane inciden yerleştirelim. Başlangıç kısmı için şöyle dörtlü hazırladım. İncilerimde altı tane küçük dört numara inciden kullandım. Daha sonra bunları yediliye çıkartacağız dallarını. Bunları da beşli hazırladım. Yani uç kısımlarında dörtlü, daha sonra beşli ile devam edeceğiz. Şimdi bunları sararak yapımına başlıyorum. Bakın uç kısmını bu şekilde hazırladım. Şimdi burada tellerimiz çok fazla kalın olmaması için arada bunlardan bazılarını kesebiliriz. Hepsini birden kesmiyorum. Şöyle boylarını farklı uzunluklarda bırakıyorum. Buraya çok fazla dal ilave edeceğimiz için bunları belli bir noktada kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi şu beşli dallarımı da açayım.
Bakın hep aynı yöne doğru sararak devam ediyorum. Çoğunluk olarak bu şeffaf olanları kullanacağım. Aralarda da incileri yerleştireceğim. Şimdi birkaç tane daha ilave ettikten sonra orta kısmına çiçeğimizi yerleştireceğiz. Bakın buraya şimdi bir tane daha çiçek ilave edeceğim. Evet, bu şekilde aksesuarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Şimdi bir tane daha çiçek ilave edeceğim. Daha sonra ben aynen bu şekilde arkadaşlar bu uzunluğa gelene kadar bunu devam ettireceğim. Ve orta kısmının birleştirilmesini nasıl birleştirdiğimizi göstereceğim size. Bakın orta kısımda boşluk kalmayacak şekilde çiçeklerimizi yerleştiriyorum. Yanlara da bu dallardan ve bu incili olan dallarımızdan yerleştirecek ve bu uzunluğa kadar getireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar iki parçayı birleştirme kısmına geldik. E, bu şekilde iki ucu bir tel yardımıyla e, sararak birleştireceğim. Boyunu ben e, yaklaşık olarak otuz üç otuz dört santim kadar ayarlayıp cetvel yardımıyla şu şekilde şimdi tellerimi güzelce sıkı sıkı bu telle sararak ikisini birbirine monte edeceğim. Birleştirme işlemini yaptık arkadaşlar. Şimdi ortaya e, bu dallarımızı ilave edeceğim. E, bunlara birer tane daha boncuk ekledim ortadaki dallarımıza. Şimdi bu dalları ben yerleştireyim. Ortasına da çiçekleri yerleştirelim. Evet, şimdi arkadaşlar şu orta kısımda beş tane çiçek kullanmak istedim. Bir tanesini ortaya yerleştireceğim. Diğerlerini de şöyle iki bu tarafa, iki de şöyle diğer tarafa doğru olacak şekilde toplamda beş tane çiçeği tam ortaya yerleştireceğiz ve modelimiz hazır olmuş olacak. Tacımız hazır arkadaşlar. Bu şekilde el yapımı çiçeklerden oluşuyor. Ee, şık, güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.